on bin takipçi olana kadar her gün makyaj yapıyorum. on altıncı gün. Kaşlarımı sabitledim geldim. Bugün nereye gidiyorum? Nişana gidiyorum. Şimdi yapmak istediğim makyaj böyle, şalımdan da anlayacağınız üzere. Aslında lacivert bir takım giyeceğim. Ama böyle soft, böyle pembeli, hatta e, mezuniyet makyajımda, ay mezuniyette yaptığım makyajımı yapacağım törende. Şöyle altına biraz da baz olsun diye çok geldiği için göz altlarıma da sürdüm. Şöyle bir baz oluşturalım. Bant çekecektim aslında, sonra vazgeçtim. Şu böyle şurada bir açık toz pembe var. Onunla böyle aslında baz gibi. Şu pembe tonuyla böyle cut crease'ten doğru bir çizgi yapacağım. Onun üstünden doğru pembe yapacağım. Şu an <laughs> nereye gideceği belli olmuyor gibi görünüyor ama ben sonucu, sonucun güzel olacağından şöyle ucunu hatta şöyle. Şimdi orayı dağıttım. Biraz daha pembe geçeceğim. Şöyle. Bir de ben de şöyle bir paletteki şu pembeden şuralara getireceğim. Şimdi göz pınarlarıma böyle çok az kapatıcı geçeceğim. Orayı temizlemek adına. Şimdi böyle oldu. Şu beyaz farla da orayı sabitleyeceğim. Benim fırçaların alakasız. Ee, şu rengiyle güzel bir ışıltı yapalım. Şöyle göz pınarından doğru. Hatta ortasına da şu pembe ışıltıyla yapmayı düşünüyorum. Çok oldu sanki. Şuraya da yapayım. Böyle gayet iyi bence. Şimdi eyeliner çekeceğim. Ben asla bunu burada çekemem. Çekip geliyorum. O kadar uzun zaman olmuş ki eyeliner çekmeyeli. on saatte çektim. İnce bir şey çektim. Şimdi rimel sürüp geliyorum. Elimi de sürdüm. Kapatıcımızı sürelim. Yani güzel oldu mu? Rimeli çok kaldırmadı gibi oldu aslında. Ya gerçi biraz uzaktan olunca böyle oluyor. Ben birazdan ne kadar zararlı olduğunu bilsem de kuruduktan Allah. Kuruduktan sonra tekrar bir kıvırırım. Önce şöyle yapalım, daha kalıcı olur. Seve seve geldim. Şimdi biraz bronzer.
Yok başka. Allığımızı da sürelim. Pembiş pembiş. Son dokunuşlar. Highlighter'ımızı sürelim. Doğru beni lütfen. Çok az pudra. Sana çok kızgın. İç tarafına biraz ondan. Ya buna pembe gloss sürmeliydim.
İstediğin gibi dinleyebilirsin. Sınırsız müzik deneyimini yaşa. Bilgi edinmek için
Sabitleme spreyi. Yalnız makyajıma bayıldım. Bakın kirpiklerimi kıvırdım yaptıktan sonra. Aşk yaşıyorum makyajımla. Makyajım da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, eğer aklınızda bir fikir varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Öpüyorum çok.